Herkese merhabalar efendim. Ben Mert. Bugün sizinle beraber The Last of Us'ın altıncı bölümde beraberiz. Ee, biliyorsunuz geçen bölümlerle Ellie ile beraber bir arkadaşımızdan borç tahsil etmeye gitmiştik. O borcumuz da bir arabaydı. Bu arabanın araba borcumuzun almak istememizin sebebi de eskiden ateş böcekleriyle çalışan kardeşimizi bulup Ellie'yi nereye götüreceğimizi bulmak. Ee, daha demin video çekiyordum ama maalesef ki e, kameramdan da e, ses aldığı için e, kötü olacaktı. Yani çok bir şey yapmadık zaten. Ee, göstereyim hatta. Çok bir şey yapmadık. Sadece işte e, o bardan birkaç tane loot alıp bu yukarı çıkacaktık. Bu kadar. Orada fark ettim zaten ikinci ekranda. Ee, ve şey hakkında konuşuyorduk bundan önce de. Biliyorsunuz The Last of Us'ın dizisinde bu adam gay ve üstünde bir tane gay sevgilisi var ve beraber ölüyorlar.
Neden yardım etmeyi kabul etti? Başlarının çaresine baksana.
Ya popüler kült bunun popüler kültürlüğüyle falan bahsediyordum ki onu bir daha siksiniz yapamam o muhabbet çünkü
Dediğim kadar var.
Ne
yapmacık olur.
Evet, cins bir arkadaş.
gibi belanın içindesin? Tess ne cehennemde?
Öldü.
İş üstündeyim, teslimat yapacağım.
Ne taşıyorsun peki? Veledi mi taşıyorsun?
<laughs> Beğendin mi şişko?
<laughs> Ah, umarım ne yaptığını biliyorsundur Joel.
Bu herif resmen şaka gibi ya.
Nereye gidiyoruz Bill?
Benim diğer mekanım. Orada cephane falan var.
Biz araba tamir etmeyecek miydik?
<laughs> Biz mi? Araba uzmanısın galiba.
Bill, lütfen.
Dediğim gibi. Kasabanın diğer ucunda parçalar.
Bu adam da ayrı bir çocuk gibi ya.
Biri içeride.
Oh, bunu halledecektim zaten. Rahat olun, bir şey yok. E, Tess hakkındaki sorumu cevaplamadın. Ayrılmaz ikili gibiydiniz.
Tess'in işi var.
<laughs> Tabii ki öyledir. Bana kalırsa <clears throat> biraz sıkıntılı durumlar var.
E, öyle bir şey işte.
Pekala, hadi bakalım.
Daha fazla kıkırdayan var mı etrafta?
Peki niye bu arabaları tamir etmiyorsun?
Nasıl aklıma gelmedi ya? Neden bu arabalardan birini tamir etmek aklımın ucundan geçmedi ki?
Tamam anladık, boş yapma.
Lastikler çürümüş halde ve aküler de bozuk.
Susacak mısın?
İçlerindeki motorun halini düşünmek bile istemiyorum. Artık sadece askeriyede akü üretiyorlar.
Ağzını sıçayım.
Hazır olun.
Lan birader. Birader ne ara geldiniz amınım? Hastayım diyorum lan. Hastayım.
Ya sizin ta ecdadınızı. Hastayım diyorum. Amınızı. Yordamınızı. Oğlum reflekslerim o kadar kötü ki. Bak hakikaten reflekslerim o kadar. Ama o kadar kötü ki reflekslerim. Abi görmedim. Allah çarpsın görmedim. Yani reflekslerim o kadar berbat durumda ki şu an. Oyun mu çöktü amına koyayım? Ha çökmedi Allah. Hah kamerayı düzelttim. Düzelttim de. Galiba düzelttim. Kasıyor mu? Kasmıyor okey. Ama ben bu bilgisayardan sıkıldım ya. Ben bu bilgisayarın ömrü mü geliyor? Ne yapıyor diyeceğim de. Valla para da yok beyler. Bak vallahi reflekslerim yok diyorum ya, şaka yapmıyorum. Yok yani, hastayım amına koyayım.
Tamam. Barikatlara tekrar bak. Küçük şeyleri ihmal edersen cezasını çekersin. Boşuna iş çıkardın. Depodaki tüm malzemeleri alıp doğudaki hava kanalına taşıyacaksın.
Tamam, bu kendi kendine konuşuyor.
Tekrar.
Evet.
Oradan sonra da tutup...
Bill!
Joel, bu taraftan.
Birader sen deli misin?
İşte gidiyoruz.
Bura mı? Oğlum seni klimayı açmak istemiyorum ya.
Kendine sığınacak sağlam bir yer bulmuşsun.
Hasta olacağım.
O şeyler ne kadar çalışsa da beklediğin gibi davranmaz.
Vallahi hastayım zaten. İyice hasta olacağım. Hayvan gibi terliyorum.
Beni asıl korkutan normal insanlar. Bunu en iyi senin bilmen lazım.
Doğru.
Ne demek şimdi bu?
Öyle.
Boş ver.
Yumuşak var mı lan? Yumuşak üflesin. Böyle alnımıza koymasın klimada. Terliyorum birader, hastayım.
Bu kapı onları tutacak mı?
Kapıyı kilitledim, anahtarları yok.
Ne taraftan?
Ne kadar güvende hissediyorum şu an kendimi.
Geldik. Bodrum katı.
Hadi bakalım. Ne var burada?
Girin hadi. Tamam, işte geldik. Sen hiçbir şeye dokunma. Sen de kapıyı kapa.
Çok terliyorum abi. Çok terliyorum. Heh.
Silahlanalım.
Aa.
Ne? Bana da lazım.
Yürü.
Hayır değil.
Joel, başımın çaresine bakabilirim.
Olmaz.
Bakamazsın.
Sen burada bekle.
Bakamazsın. Var mı başka soru? Bakamazsın basın içerisinde bile.
Olur. Ben de burada durup ölmeyi beklerim.
Hı.
Galiba kötü iş seçme konusunda rekora koşuyorsun.
Evet sayılır.
Çok terliyorum ya.
Tess bu intihar görevine ne diyor peki?
Aslında onun fikri.
Sahi mi? O zaman düşündüğüm kadar akıllı değilmiş. Neyse, siktir et.
<clears throat>
Bana bak, bu veledi aldığın yere bırakman lazım.
Bil, kızı öylece geri götüremem.
O zaman eline silah ver, kendi gitsin. Dur bir hikaye anlatayım. Bir zamanlar çok değer verdiğim bir insan vardı.
Şey, ortağımdı. Göz kulak olmam gereken biri. Ve böyle bir dünyada bu ne demek iyi biliyorsun. Ölüm fermanı. Peki ben ne yaptım? Akıllandım oğlum. Tek takılmam gerektiğini fark ettim.
Bil bu, bu öyle bir şey.
Acaba bu gay riski var mı gerçekten de?
Hadi oradan. Tam olarak öyle bir şey. Hey!
Allah Allah.
İnerken ne dedim lan ben sana? Ne dedim?
Senin aptal eşyanı düzeltiyorum işte.
Sakın dokunma. Hayret bir şey. Dadılık yapmaya devam edersen eline yüzüne bulaştıracaksın,
Ya
Bil.
unutma.
Artık gidebilir miyiz lütfen?
Al. Hadi gidelim bakalım.
yeni silah verdi Allah'tan. Bizimkiler nanay olmuş çünkü.
Yola çıkmadan önce sana bir şey göstermek istiyorum.
Şimdi karnım ağrıyor amına koyayım. Al işte bak çok kötü durumdayım ya.
Ne gibi? Kendi yaptığım bir oyuncak.
Ney lan?
Ah.
O ne?
Bu bir çivi bombası. Çok dikkatli kullanman gerekiyor. Yakında biri varsa paramparça eder.
Okey. Tamam, nereden çıkıyoruz?
Pompalı tüfek ve bombamız var. Bunlarla ne yapacağız?
Üç beş haftada bir buradan geçen bir ordu kafilesi var. Galiba erzak ve malzeme arıyorlar. Atladığı şeyleri bir görsen var ya aklın durur.
Aha.
Neyse işte. Birkaç ay önce geçerken bir hastalıklı sürüsü bunlara saldırdı.
Hmm.
Kamyona üşüştüler. Bunlar da lisenin duvarına girdi. İçindeki aküyle hala orada.
Aküyü alıp başka bir araca mı takacağız?
Aynen öyle. Gidip alacaktım ama etraf hastalıklı kaynıyor. Fazla riskli. Ne fark eder?
Hmm.
Joel'a araba lazım.
Ya hasarlıysa?
Anladım.
Ne? O kamyonlar tank gibi. Orada bekliyor.
İşe yarayabilir.
Buradan çıkmayacak mıyız? Buradan çıkmıyoruz. Buradan mı çıkıyoruz? Aynen buradan çıkıyoruz. El, eli gel oğlum gel. Oğlum diyorum. Kızım pardon.
Mekanın güzelmiş.
Ha, günah çıkarmak isteyen varsa şu an tam yerindesiniz.
<laughs> Biraz. İhtiyaç olabilir tabii.
Orası günah çıkarma yeri değil, benim odam.
Tamam, bir şeye dokunduğum yok.
Bir yer okuruz. Diyorum.
Tamam, <clears throat> gitme vakti geldi.
Bakalım. Atla.
Ellie hadi.
İşte okul orada.
Pekala.
Hazır mısın?
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı mı? Böyle bir görevde mi? Nereden? Oh, birçok da şey kırdıyan var.
Abi şuna bak.
Bu kapıdan sonra ne var ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Tamamdır.
Hey hey. Duydunuz mu?
Sessiz ol.
Burada kilitli. Buradan gideceğiz illa. Al bakayım. Nereden geliyorlar? Bu neymiş lan böyle? Bu neymiş lan böyle? Oğlum bu niye bizim elimize daha önceden gelmedi? Sardı. Sarıyor. Birader sen ne kadar ilk bir adamsın. Lan amına koyayım, niye bana tek atıyor bunlar? Ya bazılarının F, F, F tuşuna basma olayı var. Canım az değil mi acaba bana tek atıyorlar?
A few moments later.
Kas oyun amına koyuyor. Kas ananı sikeyim kas. Kasmazsan gönlüm kalır. Buradan mı geliyorsun? Amına koyduğumun çocuğu. Buradan mı geliyorsun? Vuracağım mı lan? Vuracağım yok sabahın bekliyoruz. Vuracağım mı sabahın bekliyoruz birader. Niye akıl asmayacağız kırdıyanlara?
altı. Sen nasıl bir şeysin ya? Direkt kafasından vurdum.
Sanırım bu kadar.
İyi işte.
Hala güvende değiliz.
Değil mi? Bu kadar mı? Güven değil değil mi hala? Aç bakayım.
Ah, aman be, kilitli.
Tahta var mı?
Dur, kapının anahtarı bende.
O
Sessizce ilerleyelim.
Durun, durun.
buradan mı?
Hastalıklı.
Tamam mıyız? Bence tamamız.
Bence tamamız. Bir lootlara bakalım burada. Güzel. Bir şey bulduk. Ateş böcekleriyle ilgili. Buradan başka ne çıkar? Buradan mı? Ya muhtarı ben değilim buranın. Sensin. Nereye gideceğiz? Bir dakika. Buradan gelirsek buradan gitmeyeceğiz birader. Bir şey söyle amına. Buranın muhtarı ben değilim. Buradan değil. Yok, benim buranın muhtarı amına koyayım, gel. Benim buranın muhtarı gel. Molotof üretebiliyor muyum? Canını yerim. Canını yerim. Seni birader. Ha, kendimi yaktım ya.
Sana doğru geliyor.
Koru beni.
Koru dedik değil mi? Koru dedik. Kal amına kodumun gerizekalı, koru dedik. Ben de mallık yaptım da. Yine bir koru dedik yani. Kendi üzerimde patlattım. Molotof amına koyayım. İkiye alsana bir.
Niye ben bu oyunu tek gibi hissediyorum kendimi? Buranın muhtarı da ben değilim. Yol gösteren olacak mı acaba bize? Oo, ok al. Yeriz ya. Al bunları da. Al bunları da. E.
Buradan. Diğer taraftan bağlı.
Peki altından geçsek?
Ne köpek kapısı mı?
Çok ama çok dikkatli ol.
Tamamdır.
Keşke ona silah verseydin.
Tamam Bill.
Hadi bakalım. Bu arabayı tamir edip de olup gidelim bu memleketten.
Dikkatli ol, şu takırdayanlardan var.
Aman be. Bizi fark etmediler. Dikkatli olun.
Dikkatli ol.
Bir dakika, kaç tane var? Ha, siktir. Kötü oldu bu. Oyun niye bu kadar kasıyor? Oh. Aldık. Burada ne var? Loot not. Bir işe yarayacak mı? Bill. Bunu yani sadece merak. Seni anne. Bir işe yarayacağım da bize. Hayır bak, bu adamların Bill'i geçip bana gelmemesi lazım. Hani bizim bir arkadaşımız ya. Hani bizim oyundaki hani yapay zeka botu ya. Bu adamların bizi ge- Bill'i geçip bana gelememesi lazım. Normal saatler altında. Eğer Bill'i geçiyorsa ben böyle yapay zekanın tamamına böyle saplayayım. Bu birinci yapay zeka hesaplayışımız. Bu ikinci saplayışımız. Buradan da kanka e, kusura bakmıyorsun, bu oku alıyorum abi ben. Yapay zekayı bir kez daha saplayacağım çünkü. Hadi bakalım, Mete Gazoz anasını satayım biz. Amına koyayım, ölmedi. Bir tane aldık. Ortadakini de seç.
Anladın mı? Normal bana gelmemeleri lazım amına koyayım. Bir yıl sana yani bilmiyorum, köyün muhtarı ben değil, benim herhalde. Siktir. Çakım da yok, bir şeyim de yok. Arabayı yapıp ben gideceğim. Bir seytan görsün sonra.
Aman durumlar. Karavana çıkıp geçelim. Etraf temiz gibi.
Bu kadar şey akıl ediyorsun da savaşmayı mı bilmiyorsun acaba? Çok merak ettim. Oğlum ne biçim terliyorum ben ya. Yine ben önden gidiyorum.
Sorun yok gibi.
Şimdilik. Ağzına sıçtığımın şeyleri. Isırılmadınız değil mi?
Hayır, ben iyiyim.
Herkes iyi. Devam edelim.
Şuna el atsana.
Bir şey de bensiz yap. Bir şey de bensiz yap. Bekle. Ne biçim ter akıyor her tarafımdan. Hastayım ya. Ya nasıl göstereyim, görünüyordur herhalde. Çok fena ter akıyor. Gel. Hadi bakalım.
Gördün mü? İşte kamyon. Okulun hemen orada duruyor. Hadi.
Hmm.
Epey kalabalıklar. Ses yapmamaya çalışın.
Ben her halükarda bir silahımı alayım da kanka. Her halükarda bir silahımı alayım ben. Ses yapmasam da görüyor bunlar beni ya.
Bill, bir sike yara. Amına kodumun çocuğu. Bir sike yara lan. Bir sike yara lan. Bir sike yara lan. Hani bir sike yara, anladın mı birader? Bu ne lan? Öldü hepsi amına koyayım, al.
Ellie koş, koş! Sikeceğim.
Birader bekle.
Sandığımdan da kolay oldu.
Ha?
Diğerleri başka yere gitmiş olabilir.
Bence çok zorlamayalım. İçeri nasıl gireceğiz?
Otobüste merdiven var. Beni kaldırırsan alabilirim.
Nerede? Sen nasıl gördün orayı? Ha gördüm. Gel. Gel. Oğlum kulaklıkta çok terlesin istemiyorum şimdi, bozulur bozulur amına koyayım.
Yukarıda ölme sakın.
Sağ ol Bill.
Benim kulaklık bozulursa çok büyük üzülürüm.
İşte geldik. Kamyonun ön kısmına ulaşmalıyız.
Benim valla sayılı günlerim kaldı beyler.
Siktir, duydunuz mu? Geliyor. Yürü evlat. Peki. Hemen giriyoruz. Aküyü kapıyoruz. Sonra siktir olup gidiyoruz.
Siktir.
Sıçayım kitli.
Terle abanmaya başladılar. Fazla dayanmayacağım.
Aküyü almak için içeri girmemiz lazım. Tamam.
Hadi Bill.
Pencere açık. Çabuk.
Zıplayın lan.
Joel, burada giriş var.
Ah. Ah.
Joel!
Siktir. Ah.
Tamam gel.
Ah.
Siktir. Fazla dayanmaz.
Bill çabuk ol. Tut şunu. Ah. Lütfen aldım de.
İçi boş.
Ne?
Boş ulan bu.
Beyler!
Bill söyle nereye?
Ah.
Bill nereye?
Neresi olursa.
Hemen uzuyoruz çabuk. İçeri girdiler.
Hı.
Tamam ya. Bölümü de burada bitireyim. Sana hayvan gibi terliyorum. Bir de videosuz kalmayın diye çekiyordum zaten. Ama hakikaten çok hastayım, hayvan gibi terliyorum. Bö- Böyle video çekilmez yani. Umarım iyileşirim yakın zamanda. Bugün de ben de bu kadar olsun. Umarım video izlerken zevk almışsınızdır. Biraz net tilt oldum. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm yanaklarınızdan. Bay bay.